Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün Brawl Stars oynayacağız gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu benim yan hesabım. Yan hesabımda biraz kupa kasayım dedim. Ee, <clears throat> uzun bir ara oldu. En son attığım video kaç ay önce hatırlamıyorum. Ramazan ayındayız. Herkesin or- oruç tutanların orucu mübarek olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yan hesabımda otuz iki karakterim var. Ve yüz tane gelen Starbucks'tan Janet çıkardım. Evet, Janet görev gelmiş ona da. Ee, günlük hediye varmış ücretsiz, ona bir bakalım da hemen maça geçelim. beş kredi gerek yok. Vermesen daha iyiydi, Allah Allah. İndirif, indirife geçelim. Hesaplaşmaya girelim. Tek. Ee, günün kazananı değil. Normal tek hesaplaşma. Janet'la görevimiz vardı. Daha hiç oynamadım. Videoya sakladım. yüz Star Drop'un arkadaşlar videosunu e, atamadığım için e, sizden özür diliyorum. Çekemedim çünkü. Sesim biraz yüksek gelebilir arkadaşlar. Hastayım o yüzden. Bir bakalım. Evet, Star Drop açtık onda. Gizemli yazdı. iki yüz kredi. Bir karakter çıksaydı keşke ya. Janet'la görev varmış. Janet'la oynayalım. Daha önce hiç oynamadım. Uf. Arkadaşlar şimdi short videosu da atacağım YouTube'a artık. Çünkü shorts videoları atmıyordum. Onları da atmam gerekiyormuş. Evet. Biri Discord şey yapmış. Bu Janet da uçuyor uçuyor ama az vuruyor ya. Gel bakayım. Hop hop hop. Kaçtı gitti. Kaçtı, gördün mü? Abo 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 abo. Kaç kaç kaç. Ben senin kalıbına tüküreyim ne yapsam. Ölmeden önce beni de öldürdün ya. Beşinci oldum ya. Arkadaşlar dediğim gibi bu benim yan hesabım. Normal hesabımla e, oynamıyorum şu an. Yan hesabıma kasıyorum. Hmm. Barley'e göre varmış. Şu Barley'le oynayalım. Sonra devamına bakarız artık arkadaşlar.
En son Brawl Stars videosu attım arkadaşlar. Kutular vardı. Ama kutular kalktı. Kutuları kaldırmalarına ben çok üzüldüm. Keşke de kaldırmasalardı. Bir teamleşelim beyler. Arkadaşlar şimdi team olduk. Ben bunu sonunda satarım. Sırtımdan vurdu. Haysiyetsiz, şerefsiz, dalaksız, ciğersiz. Gördünüz mü arkadaşlar işte bir, bir daha team olmayacağım. Bir daha team olmayacağım. Buna kanaat getirdim. Dynamike görevimiz var. Benim Dynamike kostümüm yokmuş benim. Dynamike oynayalım bir elde. Ben bir daha kimseye güvenmem arkadaşlar. Bir daha kimseye <clears throat> kimseye güvenmem. Zero Bot geldi lan. Zero Bot geldi. Arkadaşlar Zero Bot olayını da yorumlara yazın, bekliyorum. Yıldız gücüm yokmuş bu adamın. Onlar birbirini yesin arkadaşlar. Ben de ortada bekleyeceğim. beş yüküm zaten. Geleni keserim, gideni keserim. Keşke gitti, gördünüz mü? Yaklaşmasını bekliyorum. Aldım. Bu kadar be, bu kadar. Artı on. Ya veriyorsun da bir şey mi çıktığı var ya, Allah için ya. Arkadaşlar bu arada e, inceleme videoları çekiyorum şey için. Yani oyunlar için. İncelemem istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Bir el daha oynayalım Dynamike'la. Az önce birinci olduk, uğurlu geldi. Leon falan var. Ben o tarafta Mortis var. Babaannem bu tarafta da Buzz var. Leon var. İzleyeceğim. Beni alır, bunu biliyorum. Dibime girerse hatta çok rahat alır.
O klon klondan zarar gelmez de. Ha bu burada da baz varmış. Baz çok sıkıntı arkadaşlar. Mortis. Tura Pro. Tura Pro. Videoyu izliyorsan selam olsun. Kaçma. Bu kadar. Şurada pusacağım arkadaşlar. Çünkü ortada Leon ve Mortis geziniyor. Tuttukları şeyi yemek kanundur. Hayır hayır hayır. Ölüyordum az kalsın be. Çok sıkıntı. Üç kişi kalmış. Galiba Leon, Max ve ben. Benim pek şansım yok gibi duruyor. İkinci de olsam yeter arkadaşlar. Adam altı yük olmuş. Benim bunu almam zaten imkansız. Bakalım arkadaşlar kim birinci olacak. Leon birinci oldu arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi. Ya sen nereden geçiyorsun şimdi Allah için ya. Ya nereden geçiyorsun sen şimdi, eskici ne ya? Allah'ım yarabbim ya. Asabımı bozuyorlar ya. Hala bağırıyor, hala bağırıyor ya. Üf. Oyuncu rozeti mi? Evet. Oyuncu rozeti verdi arkadaşlar beleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Nerede beleş? Orada biz. Arkadaşlar bu hesabımın adı Tomar yedi yüz elli üç. Kaç yıl önce açmıştım hatırlamıyorum. dört yıl oldu sanırım. Ee, YouTube kanalımdan önce vardı bu hesap. O yüzden Tomar yedi yüz elli üç attım. Tabi o zaman kutular vardı. Şey diyorlardı. E, Tomar yedi yüz elli üç yazınca karakter çıkıyor falan. Arkadaşlar o zaman Sprout çıkarmıştım diye hatırlıyorum aynen. O zamandan belli var Sprout. İlk hesabı ilk yeni açtığımda Sprout çıkardım. Bakalım sekizinci dakikadayız. Bir de Stu oynayalım ve videomuzu sonlandıralım.
Arkadaşlar şu birbirinin elindeki çekiç gelmiş. Arkadaşlar bir de Nulls Brawl videoları da atabilirim. Ee, onlar da gelebilir yani Nulls Brawl'dan videolar. Nulls Brawl ne diye sorarsanız bilmeyenler için arkadaşlar, Brawl Stars'ın e, hileli hali gibi. Ama herkes biliyor işte. Bot musun nesin? Bot değil herhalde ya. Onu alırdım da arkadaşlar, peşinden gidip kendimi riske atmak istemiyorum. Aldı yüküm. Kazanırım inşallah. Gel hadi gel ya, gel ya. Uğraştırma bizi ya. Arkadaşlar benim menzili benden biraz daha uzun olduğu için bunu zaten bu kadar. Come on bro. Arkadaşlar onuncu dakikaya gelmişiz. Videomuzu da sonlandıralım. Ee, şey geldi mi? Ne geldi? Star hediyesi gelmiş. Bunu açıp arkadaşlar videomuzu sonlandıralım. Bunu sizin şansınıza açıyorum arkadaşlar. İnşallah bir şey gelir. Gelmedi arkadaşlar. Şansınız yokmuş. Sağlık olsun diyelim, bir dahakine gelir.
Another dollar.
Açsam mı? on üç taşım var. on üç taş aç diyor. Ama açmayacağım, kalsın ya. Geçenlerde arkadaşlar bir de Hermes Max aldım. Kuzenim aldı bunu, ben almadım. Alma dediğim halde gitti aldı. Arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.